Bilgisayarlarımızı kullandıkça gerek kurduğumuz programlar, gerek kurduğumuz oyunlar, gerekse tarayıcıda gezinmelerimiz sonucunda belli başlı ön bellek dosyalar oluşuyor ve diskte haliyle de bilgisayarda belli performans düşüşleri yaşanabiliyor. Birçok insanın farkında bile olmadığı ama C sürücüsünde gigabaytlarca yer kaplayan ön bellek dosyaları bir süre sonra diski gereğinden fazla doldurduğu için ve diskin sağlıklı çalışması için gereken yeterli boş alan kalmadığından dolayı bilgisayarın performansına kötü etki edebiliyor. Bu saydığım sebeplerden dolayı bilgisayarınızı uzun bir süredir kullanıyorsanız ve disk temizliği ve optimizasyon açısından herhangi bir işlem yapmadıysanız bu video tam size göre. Lafı daha fazla uzatmadan neler yapacağımıza bakalım. Bilgisayarımızda oluşan ön bellek dosyalarını temizlemek diskimizde yer açacaktır ve diskimizde ne kadar çok boş yer olursa bilgisayarımız o kadar rahat çalışacaktır. O yüzden öncelikle ön bellek dosyalarını nasıl temizleyeceğimize bakacağız. Bunun için Windows R tuşuna aynı anda basıyoruz. Karşımıza böyle bir pencere geliyor. Bu pencere gördüğünüz gibi sol üst tarafta da yazdığı üzere çalıştır penceresi. Bu pencereye temp yazıyoruz. Ardından enter yapıyoruz veya buradaki tamam butonuna tıklayabiliriz, fark etmez. Ben bu ön bellek dosyalarını düzenli olarak temizlediğim için burada yirmi dokuz tane dosya çıktı. Bu temp dosyasındakiler ön bellek dosyaları. Bunları silmenizde herhangi bir sakınca yok. Videonun başında da dediğim gibi çok uzun süredir bilgisayarınızı kullanıyorsanız burada bir hayli dosya birikecektir. Hatta burada şöyle bir durum var. Bilgisayarınıza kurup bir kere kullanıp sildiğiniz programlar ya da bir kere kurup sildiğiniz oyunlar, bunların hepsi ön bellek dosyası oluşturduğu için bu klasörlerde gereksiz yere birçok dosya birikiyor. Küçük dosyalar gibi düşünebilirsiniz ama bunlar biriktikçe gigabaytlarca dosya oluyor ve diskte gereksiz yere yer kaplıyor. Ve disk gereğinden fazla dolduğu için diskte boş yer azalınca da bilgisayarın performansı otomatik olarak düşüyor. Şimdi burada yapmamız gereken klavyemizden kontrol A tuşuna basmak. kontrol A tuşuna aynı anda bastığımda tüm dosyaları seçti. Ardından istersen buradaki herhangi bir dosyaya sağ tıklayıp sil diyebilirim veya klavyemden delete tuşuna, yani del tuşuna, del yazan tuşa basıp bunları silebilirim. Bu dosyaları silmek istediğinizde böyle bir pencere karşınıza çıkabilir. Burada size tavsiyem bunu tüm geçerli öğeler için yap seçeneğini aktif edip devam butonuna basmak. Gördüğünüz gibi dosyaları sildi ve burada üç dört tane dosya kaldı. Burada da gördüğünüz gibi uyarı veriyor. Dosya açık olduğu için bu eylem gerçekleştirilemiyor diyor. Bunlar bazen şu an hala hazırda çalışan programların ön bellek dosyaları olduğu için programlar kapanmadan silinmez. O yüzden bunu tüm geçerli öğeler için yap seçeneğine basıp buradan atla diyoruz. Tekrar çıkabiliyor bazen, yine aynı işlemi yapıyoruz. Bunu tüm geçerli öğeler için yap deyip atla diyoruz. Gördüğünüz gibi dosyaları temizledi. Buradaki işlem bu kadar. Yine klavyemden Windows R tuşuna basıyorum. Bu sefer yine temp yazıyorum fakat temp kelimesinin başına ve sonuna yüzde işareti ekliyorum. Yine Windows R tuşuna bastık, çalıştır penceresini açtık.
Ve yine temp kelimesini ekledik fakat başına ve sonuna yüzde işareti ekleyerek ardından yine enter veya tamam butonuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yine benzer bir ön bellek dosyalarının bulunduğu klasör karşımıza geliyor. Burada yine klavyemden kontrol A yapıyorum tüm dosyaları seçmek için. Ardından klavyemdeki delete tuşuna, yani del yazan tuşa basıyorum. Burada yine bunu tüm geçerli öğeler için yap seçeneğini aktif edip yeniden dene butonuna basıyorum. Bazen çünkü bazı dosyalar silmesi için bu işlemi yapmanız gerekebiliyor. Tekrar aynı şey çıkıyor. Tekrar bu seçeneği aktif edip bu sefer atla seçeneğine basıyorum. Çünkü bunlar şu anda açık olduğu için silinemiyor diyor yukarıda gördüğünüz gibi. Bunlar dediğim gibi bir öncekinde olduğu gibi önemli değil. Bunları silmesek de oluyor. Atla diyoruz. Tekrar sorarsa yine bunu tüm geçerli öğeler için yap deyip atla diyoruz ve silebildiği tüm dosyaları sildi. Bu klasördeki işlemimiz de bu kadar. Şimdi sıradakine geçelim. Üçüncü adımımız yine çalıştır komutu üzerinden. Yine klavyemden Windows R tuşuna basıyorum. Bu sefer çalıştır penceresine ekranda görmüş olduğunuz dosya yolunu giriyoruz. Bundan önce girdiğim tüm komutlar ve bu komutu açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Yorumlara da ayrıyeten sabitlerim. Oradan ulaşabilirsiniz. Yine buradan tamam butonuna tıklıyorum veya enter tuşuna basıyorum. Dosyayı ilk açmaya çalıştığınızda şu an bu klasöre erişim izniniz yok şeklinde bir uyarı verebilir. Buradaki devam butonuna basıyoruz ve klasör karşımıza geliyor. Önceki iki adımda da olduğu gibi burada da yine bilgisayarımıza kurduğumuz programların, oyunların ön bellek dosyaları bulunuyor. Bu programlar ve oyunlar çalışabilmek için ön bellek dosyaları oluşturuyor ve bunlar birikiyor burada. Biz de bunları düzenli olarak temizlemeliyiz ki diskimizde gereksiz yer kaplayıp bilgisayarımızı yavaşlatmasın. Yine klavyemden kontrol A tuşuna basıyorum. Ardından delete tuşuna basıp siliyorum. Burada yine gördüğünüz gibi aynı pencere geliyor. Sileceği tüm dosyaları sildi gördüğünüz gibi. Bunu tüm geçerli öğeler için yap seçeneğini işaretliyorum ve atla butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi dosyaları sildi. Üçüncü adımımız da bu şekilde tamamlanmış oldu. Çalıştır komutu aracılığıyla yapacağımız işlemler bu kadardı. Şimdi ise Windows'un kendi aracıyla ufak bir optimizasyon ve temizlik işlemi gerçekleştireceğiz. Bu işlemi gerçekleştirmek için de bu bilgisayar, eski adıyla bilgisayarım seçeneğine giriyoruz. Burada sistemimizin kurulu olduğu diske sağ tıklıyoruz. Normalde sistemlerimiz C sürücüsünde, yani yerel disk C yazan sürücüde kurulu olur. Eğer siz başka bir diske kurduysanız işletim sisteminizi, o diski seçmeniz gerekiyor. Benim sistemim C'de kurulu olduğu için C sürücüsüne sağ tıklıyorum ve en alttaki özellikler seçeneğine tıklıyorum. Özellikler seçeneğine tıkladığımda yerel disk C özellikleri diye bir pencere gelecek karşıma. Burada ilk yapmam gereken işlem sağ tarafta bulunan diski temizle butonuna basmak. Bu butona bastığımda hızlı bir tarama işlemi gerçekleştiriyor ve şöyle bir pencere geliyor karşıma. Burada görmüş olduğunuz gibi Windows'un çalışması için gerekli olan bazı dosyaların ön belleklerinin olduğu klasörleri vesaire gösteriyor. İşte geri dönüşüm kutunuzun içinde kaç megabayt ya da gigabayt dosya olduğu, DirectX gibi programların ne kadar ön bellek biriktirdiği tarzında burada bilgiler bulunuyor. Burada yapmamız gereken öncelikle sol alt tarafta bulunan sistem dosyalarını temizle butonuna tıklamak. Bu butona tıkladığımızda yeni bir tarama işlemi gerçekleştiriyor ve tarama işlemini tamamladı. Yine aynı pencere geliyor. Buradan istediğiniz seçenekleri tikleyebilirsiniz yanlarındaki işaretlere basarak. Kutu boşsa bu klasöre dokunmaz. Yanında tik işareti varsa bu klasörde temizler manasına geliyor.
Burada ben hepsini seçiyorum. Geri dönüşüm kutusu, geçici dosyalar, küçük resimler ve benzeri gibi. Dediğim gibi bunlar bilgisayarımıza bir kere indirmemiz gereken ve sonrasında sildiğimiz dosyalar olabiliyor. Bunların da ön bellek dosyaları biriktikçe diskte gereksiz yer kaplıyor. O yüzden bu işlemi düzenli olarak yapmakta fayda var. Ben dediğim gibi hepsini işaretledim. Gördüğünüz gibi hepsinin yanında tik işareti mevcut. Burada şu anda benim bilgisayarımda bulunmuyor. Ben düzenli olarak bunları temizlediğim için, ama normalde en üstte Windows Update dosyaları da oluyor. Hepimizin bildiği gibi Windows işletim sistemlerimizde güncellemeler geliyor. Haliyle Windows Update dosyalarını da güncellemeyi yaptıktan sonra bilgisayarda maalesef otomatik olarak silmiyor ve bunlar bilgisayarda kalmaya devam ediyor. Kimi zaman üç gigabayt, kimi zaman beş gigabaytlık, kimi zaman da daha fazla dosyalar olabiliyor. Bunlar da diskte gereksiz yer kaplıyor. O yüzden burada onları da temizleyebiliyorsunuz. Sizde o şekilde çıkarsa Windows Update dosyaları şeklinde, eğer güncellemeyi yaptıysanız, Windows Update güncellemesini indirip bilgisayarınıza yüklediyseniz buradan seçip onları da silmenizde fayda var. Böylelikle bilgisayarınıza boş yer kaplamamış olur. Ben düzenli olarak yaptığım için bende şu anda bulunmuyor. O yüzden bu listede yok. Sizde çıkabilir. Çıkarsa onu da işaretleyebilirsiniz. Bir sakıncası yok. Buradan tüm seçenekleri dediğim gibi ben işaretledim. Ben düzenli olarak temizlediğim için gördüğünüz gibi burada kazandığınız toplam disk alanı üç yüz elli sekiz megabayt diyor. Yani üç yüz elli sekiz megabaytlık dosya silecekmiş. Sizde dediğim gibi beş gigabayt da olabilir, on gigabayt da olabilir, on beş gigabayt da olabilir. Dediğim gibi bilgisayarınıza ne kadar çok dosya yükleyip sildiğinize bağlı olarak ve ne kadar uzun süredir bu işlemleri yapıp yapmadığınıza bağlı olarak değişir. Ben sürekli yaptığım için şu an üç yüz elli sekiz megabayt bir dosya temizleyecek. Ardından alt tarafta bulunan tamam butonuna basıyorum. Burada gördüğünüz gibi bizi uyarıyor. Diyor ki bu dosyaları kalıcı olarak silmek istediğinizden emin misiniz? Dosyaları sil diyorum. Ve silme işlemi başladı. Şu anda dosyaları temizliyor. Bekliyoruz. Evet, silme işlemi tamamlandı. Yine bu menü üzerinde yapmamız gereken bir diğer işlem ise yukarıda bulunan araçlar seçeneğine tıklamak. Burada gördüğünüz gibi ilk seçenekte hata denetimi diyor. Burada da yazdığı üzere sürücüdeki dosyalarla alakalı, dosya sistemiyle alakalı herhangi bir hata var mı yok mu? Bunu denetlemek için kullanıyoruz. Buradaki denetle butonuna basıyoruz. Karşımıza böyle bir pencere geliyor. Sürücüyü tara yazısına tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tarama işlemi başladı. İşlemin tamamlanmasını bekliyoruz. Bu arada bu işlemin süresi bilgisayarınızın performansına göre değişir. Ve tarama işlemini tamamladı. Sürücünüz başarıyla tarandı. Windows sürücüyü başarılı bir şekilde taradı. Hiçbir hata bulunmadı diyor. Burada eğer bir hata bulursa zaten yapmanız gerekenler konusunda sizi yönlendiriyor. Hatta yanılmıyorsam işlemleri zaten kendisi bir sonraki bilgisayarı yeniden başlatmanızda yapıyordu diye hatırlıyorum. Ardından buradaki kapat butonuna basıp bu işlemi de tamamlıyoruz. Ve geldik son adıma. Son adımda yine buradan yapılıyor. Burada gördüğünüz gibi bir altında sürücüyü en iyi duruma getir ve birleştir diye bir seçenek bulunuyor. Burada şöyle bir parantez açmakta fayda var. Biliyorsunuz eskiden kullandığımız diskler H D D'ydi. Yani içinde C D'ye benzer döner mekanizmalar olan disklerdi. Bu disklerde disk birleştirme işlemini gerçekleştirmekte fayda vardı. Fakat S S D'lerde çip üzerinden işlemler yürüdüğü için, yani içerisinde hareket eden bir mekanizma olmadığı için zaten hassas cihazlarda değiller H D D'lere göre. Darbe aldığında veya bir yerden bir yere düştüğü zaman içindeki dosyaların zarar görme ihtimali yok. Ama H D D'lerde bu ihtimal çok çok yüksek. O yüzden çok hassas. O yüzden diskler için, yani H D D'ler için bu işlemin yapılması muhakkak gerekiyor. Ama Diskleriniz S S D ise bunu yapmaya da bilirsiniz. Ama böyle bir seçenek de var ve ben bunu yıllardır S S D de kullansam yapıyorum. Tam bu noktada şunu da belirteyim. Bazı kullanıcılar S S D'ye yapılmaması gerek, zarar veriyor tarzında söylemlerde bulunuyor ama açıkçası on yıldan uzun süredir bilgisayar kullanıyorum ve sürekli bilgisayarımda bu işlemi gerçekleştiriyorum. Şimdiye kadar hiçbir S S D'm bozulmadı. Hiçbir S S D'min sağlığında bir düşüş yaşanmadı. Yapmak isteyenler için de göstereyim. Benim gibi çünkü birden fazla disk kullanıp bir diski veya birden fazla diski H D D olanlar da olabilir. Bende şu an üç tane disk var. Birisi M iki S S D, birisi normal S S D, SATA yani normal S S D dediğim. Bir diğeri de H D D. O yüzden ben bu işlemi dediğim gibi yapıyorum. Şimdi burada yapmamız gereken en iyi duruma getir butonuna basmak. En iyi duruma getir butonuna bastığımızda karşımıza böyle bir pencere geliyor. C sürücüm M iki S S D, o yüzden katı hal sürücüsü yazıyor. D sürücüm eski usul H D D, sabit disk diyor o yüzden. SATA S S D ismini verdiğimde ad üstünde SATA bir S S D. Bunda da katı hal sürücüsü diye gösteriyor. Şimdi burada sırasıyla disklerimi seçip buradan sağ taraftan en iyi duruma getire basıyorum. Şöyle sırayla bu işlemleri yapıyorum ve tamamlanmasını bekliyorum. Evet, şu anda işlemimiz tamamlandı. Bu işlemin süresi de yine bilgisayarınıza ve disklerinizin kalitesine bağlı olarak değişecektir. Bu işlemin S S D'lere zarar verdiğini iddia eden arkadaşlar için de şunu belirtmek isterim bu noktada. Gördüğünüz gibi en altta zamanlanmış en iyi duruma getirme diye bir yer var. Burası gördüğünüz gibi varsayılan olarak açık geliyor. Bunu ben kendim buradan özellikle ayar değiştir deyip açmadım. Windows on kullanıyorum ben şu an. Sürücü en iyi duruma getirme zamanlanmış bir işlem zaten. Siz buradan bunu manuel olarak yapmasanız bile bu işlemi zaten Windows kendi kendine gerçekleştiriyor. Haliyle bir S S D'ye zarar veriyor olsa bu işlem Windows'unu varsayılan olarak aktif etmezdi. Hatta gerekli görmeseydi bu işlemi tamamen kaldırırdı diye de belirtmek isterim. Bu işlemi de tamamladık. Alttaki kapat butonuna basıp sağ üstteki çarpıdan burayı kapatıyoruz. Ve böylelikle bilgisayarımızın daha performanslı çalışmasını sağlamış olduk. Siz de videoda gösterdiğim adımları belirli periyotlarda tekrar ederek diskinizi optimize edebilir, gereksiz dosyaları temizleyebilir ve bilgisayarınızın daha performanslı çalışmasını sağlayabilirsiniz. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.